Arafat Hamas'ı da yanına alarak, Hamas o zaman intihar eylemleriyle tanınıyordu, meşhurdu. Ee, şeyi de Barghouti de o zaman Aksa Alayları ya da Tugayları adında bir silahlı örgüt kurdu. El Fethi'ye bağlı. Aksa Tugaylar İsrail'de neredeyse kök söktürdü. Onu özetle belirteyim. Yani silahlı bir örgüt. İşte iki bin yılında silahlı kalkışma oldu. Biz buna ikinci intifada diyoruz. Birisininki sivil itaatsizlik, ikincisi tamamen silahlı. Yani deyim yerinde bir iç savaş gibi, cephe savaşı gibi. Ve bu cephe savaşında çok sayıda iki taraftan da insan öldü. E, nihayetinde iki bin dört yılında bu bastırıldı. Hatta İsrail onu bastırdığı zaman, yani herkes hatırlar, televizyonlarda da çıkmıştı. Arafat'ın evi kuşatılmıştı ve askerin birisi de Arafat'ın hani kaldığı duvarı pisliyordu falan filan. Böyle bir de aşağılama durumu vardı. iki bin iki yılında Barghouti bir bahaneyle kaçırıldı. O da şu, beş kişinin, İsrailli beş kişinin ölümüne neden olan bir olaydan ötürü, yani o suç tırnak içinde söylüyorum, bu nedenle kaçırıldı, Kudüs'e götürüldü, mahkemeye çıkarıldı vesaire. Bu mahkemede hiçbir delil olmadan, çünkü Uluslararası Dünya Parlamenterler Birliği mahkemeye baktı. Mahkemede hiçbir somut kanıt yok, ikna edici kanıtlar yok. beş müebbet ve kırk sene cezaya mahkum edildi. Yani beş müebbet, ömür boyu çıkamayacak şekilde.